Sokaktaki dostlarımız için verdiğiniz mesai. Eğer hani hep deniyor ya, koltuğun altına bir ekmek alıyor, Caddebostan'da geziyor falan. Eğer koltuğunuzun altına bir ekmek değil bir mama paketi de alsanız aynı istisnaya tabisiniz. Çünkü sokakta sizden yemek ve su bekleyen bu dostların beslenmesi lazım. Onları beslemek için sokağa çıkanlara sokağa çıkma kısıtlamasından muaf tutuluyor. Peki hakikaten çıkıp da o kedileri köpekleri besliyor musunuz? Yoksa bunu kullanıyor musunuz? Semih Çalışkan o işin peşine düştü. Bakın neler kaydetti sizin için.
Hazırladığımız mamaları getiriyoruz düzenli olarak.
Gel anneciğim, gel. Bak gel Benekli, sen de mi buradasın aşkım, gel.
Peşimizden koşarak geliyorlar. Bizi tanıyorlar zaten. Dört gözle bizi bekliyorlar. Onun derdi sevilmek.
Onlar öyle genelde.
17 günlük tam kapanma devam ediyor. Tam kapanmanın başından bu yana muafiyet belgesi olmayanlar dışarı çıkamıyor. Çıktıkları takdirde cezai işlem uygulanıyor. Ama bir nedenden dolayı dışarı çıkabilenler var. Onlar sokaktaki dostlarımıza bakan gönüllüler.
Elimden geldiğince rızkımı da, sevgimi de, evimi de, her şeyimi onlarla paylaşıyorum inşallah.
Onlar tam kapanmanın başladığı günden bu yana sokak sokak, park park dolaşıyor ve sokaktaki dostlarımızı, kedileri, köpekleri besliyor. Sizi gören geliyor zaten.
Yine evet, alışkınlar. Her zaman besleriz.
Aferin benim çocuğuma. Aferin çocuğum. Hazırladığımız mamaları getiriyoruz düzenli olarak buradaki köpeklerimizi besliyoruz.
İstanbul'da pek çok mahalle ve parkta aynı manzara var. Bireysel olarak besleme yapanlar kadar sosyal medya üzerinden haberleşip sokakları dolaşan gönüllüler de var.
Kedilerimiz, köpeklerimiz, sokak canlarımızı asla unutmayız. Bütün patiler bizim için çok önemli. Kuşlarımız, hepsi önemli.
Apartmanımızın önünde her zaman bıraktığım, içine de kışın hatta yağ damlattığım bir kabım var. Şimdi de artık yavaş yavaş mama bırakma bilincine de ulaştım.
Neler veriyorsun onlara?
Onlara bir şey veriyorum.
Ne veriyorsun?
Evet.
Mama mı?
Hı hı.
Acıkmışlar değil mi?
Evet.
Elbette bu durumun suistimal edilmemesi gerekiyor. İşte bu nedenle sokaktaki dostlarımızı besleyen gönüllüler için bir şart var.
Mama dağıttıklarını söylerlerse, ellerindeki mamayla da bunu ispatlarlarsa hiçbir sıkıntı yaşamazlar.
Çok da mahallemizde şu dönemde tabii ki çok hani şeyleri geçmemeye çalışıyoruz. Sınırlarımızı da çok aşmamaya çalışıyoruz.
Tek dilekleri hayvanların aç ve susuz kalmaması. Onların bir de çağrısı var.
Herkes lütfen kendi binasının önüne bir kap su, bir kap mama. Herkesten rica edeceğiz. Çünkü bizim gibi gönüllüler her yere yetişemez.
En son